Koydum. Pul biber. Bir çay kaşığı pul biber. Bir buçuk olsun. Acılı olsun. Bir çay bardağı sıvı yağ. Umarım bunun içine koyuluyordur. Ve bunun e, dörtte biri su. Yani şu kadar bir şey herhalde. Bu kadar bir şey olsa gerek. Su. Sanki bunun suyu yokmuş gibi orada rendelediğimiz meyvenin, sebzenin. Meyve mi? Şimdi bu sebze karışımını bunun içine dökenzi. Kıymaya yani. Kıyma, salça, tuz, su, yağ dedik. Karıştırıyoruz bir güzel. Zayım. Şöyle gözüküyor. Şöyle bir şey gözüküyor. Bak şimdi şu küçük bir beze aldım elime. Küçük, gerçekten küçük. Şöyle dört parmak falan böyle diyeyim size. Bunu açan size. Bir güzel. Bu böyle yapışacak buraya. Şöyle bir kere unla bunu. Üstünü çok unlamayacaksın bunun. Böyle bir kere unladın mı yeter. Yavaş yavaş açalım bunu böyle.